Şantiyemizden günaydın. Bu arkadaşı göstermek istiyorum size. Bu hani bizim evde yaşatmaya çalıştığımız, bacakları açılsın, kasları gelişsin diye antrenman bile yaptırdığımız arkadaş. Büyüdü. Bu arada bir tek o kaldı kardeşlerinden hayatta. Diğerleri maalesef kötü şeyler yaşadı. Şu an aramızda değiller yani. Herhalde kurtardı kendini o. Anasından da bağımsız takılıyor. Yani kimin ne olacağı hiç belli olmuyor gerçekten. Burada da şu arkadaşın civcivi var. Çok yaklaşınca dalıyor bu tavuk da. Bakalım. Zaten bu iki tane, yani iki civciv çıkartabilmişti yumurtadan. Onların da bir tanesini dün buldum. Ölmüş. Yani bir şey saldırmamış. Zaten biraz hastaydı böyle yürürken de ilk günden beri biraz zorluk yaşıyordu. Bu arkadaşın da bu civcivi kalmış yanında. Ona şu an eşelenmeyi öğretiyor. Bu mavici dediğimiz tavuklar dayanıklı çıktı. Burada da cam güzeli var. Ne yapıyorsun kız? Burada da diğerleri. Yarasın, afiyet olsun. Şimdi sizin şu yeni yeriniz için çalışıyorum. Bitirelim onu. Biraz daha konforlu olun. En azından sayınızı bölelim. Çünkü burada adaletsizlikler oluyor. Ben bunu görüyorum. Yemek yerken. Bu çocuklar en son <laughs> yemek yiyor. Sizler doyuyorsunuz. Bu çocuklar en son yemek yiyor. Olmaz. Hadi kızım geç içeri. Sabah şekerleri. Şimdi gidelim, şu çukurları kazma işi vardı. Yani şu burgulardan bulsaydık iyi olacaktı. Böyle uğraşmayacaktık. 5 dakikada bitecekti bunların hepsi ama burgu bulamayınca elle devam. Şimdi şöyle şöyle kazıyorum yani. Kazmayla kazıp sonra bununla bel küreğiyle etrafını düzleyerek derinleştiriyorum. Yaklaşık şimdi ölçeceğiz. Ortalama olarak 30 santim civarı. 30-35.
Bakalım. Bu da aynı. Ya zaten bir noktadan sonra yani yorulduğunuz nokta genelde bu seviye oluyor. Hepsi <laughs> muhtemelen aynıdır. 30-35 civarları. Bunların altını eksiğine fazlasına göre biraz daha oyacağız. Ya taşla destekleyeceğiz. Direği dikip betonla açacağız. Güneş daha fazla gelmeden ben gölge yerlerden devam edeyim. Sabah 6'da 2 tane daha çukur açmıştım çünkü. Hiç güneş yokken bu tarafta. Şimdi güneş gelmeye başlıyor. Güneşin olmadığı bölümlerde en azından güneş varsa da şu an yakmıyor fazla. Ne kadar yapsak kârdır. Toplamda da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane açmışım. Kaldı 8 tane. Günaydınlar. Köy işlerinde bugün. Bugün şöyle bir sıkıntı var. Yani genel bir sıkıntı aslında, sıcaklardan dolayı pek iş yapılamıyor diye daha önce de defalarca bahsettik. Ama gerçekten öyle. Yani bizim hissettiğimiz <laughs> çok fazla ama normal baktığımızda bile 38'lerden falan bahsediyorum ben. Öğlen 11 ile 3 arası gibi bir saatlerde. Ya artık şöyle bir düzen oturttum. Bayağı, pardon, şöyle bir düzen oturttum. Bayağı 3.30-4'te falan uyanıyorum gece. Böyle normal kendi keyfi işlerimi hallediyorum. Takılıyorum öyle bayağı serin serin dışarıda. Ondan sonra sabah 7 gibi hayvanları besliyorum. Hayatımıza devam ediyoruz. Hayvanları besledikten sonra işte Melda'lar uyanıyor. Sohbet ediyoruz. Vakit geçiriyoruz yani birlikte. Öyle işimizi gücümüzü hallediyoruz. Öğlen uyuyorum. İlken 1 saat, 1,5 saat, arada 2 saatlik <laughs> uykularım var. Yani saat 12 ile 2 arası gibi. Ya da işte öğlen saat 1'de besleme yapıp ondan sonra uyuyorum 3'e kadar gibi gibi. Böyle ara siestalar ekledim hayatıma. Çok güzel <laughs> oluyor. Tavsiye ederim herkese. Yapabilen herkese en azından. Zor bir düzen. Ben de bayağı mücadele ettim bu düzen için. Çünkü öğlen uyuyunca bu sefer günün kalanı da en başlarda böyle hep uykulu geçiyordu. Ama şimdi akşam da gayet erken 9, 10, maksimum 10 ama yani 10 saat çok geç kaldım falan <laughs> oluyorum. Öyle. Şimdi yine sabahın bir körü beslemeyi de yaptım. Şöyle bir sıkıntı var. Karasinek. Ya bu sene çok fazla karasinek var. Yani etrafta hep ahır vardı. Yıllardır ahır vardı.
Ama bu sene karasinek sıkıntımız var. Belki de şimdi bu alan kapalıydı ve bize gelmiyorlardı. Bu tarafı da açınca belki bir geçiş güzergahı oluşturduk sinekler için. Evde, yani evin içinde dışında, işte bizim hayvanların yanında falan çok fazla sinek oluyor. Onun için daha önce şöyle bir alet vardı. Ya bunu tamamen kullanmak istedim. Şu an bunun etkisi gitti. Yaklaşık 15 gün falan sürdü bir paketin etkisi. İçi yani çok hoş bir görüntü değil belki ama şöyle sinek dolu. Tabi yani yığma sinek dolu. Bunlar ölmüş. Ama bunun eski videolarda da görürsünüz zaten. Etrafında da çok sinek uçuyordu. Böyle bir sinek tuzağı kullanıyorduk. Yani bayağı memnun kaldık o ara, rahattık da. Şimdi tekrardan kaç gündür ortalıkta geziyorlar. Şimdi ben de bu işe yarayınca bu alet gittim bir tane daha edindim. En azından mücadelemize daha fazla katkı sağlayacak. Çünkü yani bu hayvanlar için de sıkıntı oluyor sinek. Sinek dediğimiz şey mikrop taşıyor. Hadi biz yani sinek dediğimiz şey mikrop taşıyor. Bizim için, hayvanlar için de sıkıntı. Mesela şu an ayaklarımı ısırıp duruyorlar hatta. De ısırıyorlar da. O yüzden bunu da asacağım. Diğer tarafta bir ağaca belki. Bunu çok evin yakınına asmak mantıklı değil. Çünkü sinek çekiyor. Yani içinde girebilen sinekler var. Bir de etrafında uçuşan sinekler oluyor. Yani evden biraz daha uzağa astım mı zaten evin oradaki sinekler de buna gidiyor. Yani bir kokusu var. Bizim çok hissetmediğimiz ama sineklerin aldığı. Siz de böyle bir tuzak edinmek isterseniz Aldemin Ticaret, Seydi Kemer Kadıköy, Saadettin abiden de sipariş verebilirsiniz. Böyle selamımızı iletirseniz muhtemelen bir kıyak yapar herhalde, değil mi abi? Sen de izliyorsundur büyük ihtimalle. Saadettin abi de bizim takipçilerimizden. Biz o sayede tanıştık zaten. Bir kıyak yapar ya. Ben inanıyorum. Şimdi bunu da şöyle asacağım. Heh. Bu arada arıya veya başka bir şeye zararı yok. Sinek çekiyor. Sivrisinek ve karasinek. Karasinek de daha etkili. Ama sivrisinekler de yalnız bırakmıyor aletimizi. Bu şey ürünü gibi. Bu gece yarısı televizyonda çıkan reklamlar gibi oldu böyle. Ben ilk başta çok güvenmemiştim buna. O çünkü gece yarısı televizyonda çıkan reklamlar oluyordu böyle. TV satış ürünleri hatırlarsınız. Hala vardır belki, bilmiyorum da. Onlar gibi bir üründürdü yani. Sadece böyle izlerken işe yaradığını falan düşünmüştüm. Ama denemek lazım diye aldım bir tane. Bayağı işe yaradı ya. Yani biraz rahat ettik. Şimdi onu oraya astım. Bu ağaçtakini de temizleyip buraya da bir tane asacağım. Sanırım en azından 15 gün daha, 17 gün hatta rahat edeceğiz. Sonrasında tekrardan yenileyeceğim paketlerini. Hasat için bir Ayakkabı kutusu seçtim. İçinde bazı gizli mesajlar barındırıyor. Ama ben bunları açık açık söylemeyeyim, siz anlayın. Neyse. Şimdi salatalıklara gelelim. Dün sulamada yaptık, biraz çamur olmuşlar ama zararı yok. Bu nedir ya? <laughs> Bu nedir ya? Yani salatalık bereketli meyve, sebze, artık adına ne derseniz. Bayağıdır salatalık için pazara gitmiyoruz. Aslında bayağıdır sebze için pazara gitmiyoruz. Bir tek yolumuz üstünde yeşillik alıyoruz. Ama o işi de kış için çözeceğiz. Minik bir sera yapma niyetimiz var. Yani 20-25 metrekare bir serayla bu işleri de kış içinde en azından bir şeyler çözeceğiz. Salatalık işi bu kadar herhalde. Ha, şurada bir tane daha varmış. Neyse dönüşte alayım onu. Burası şey oldu. Fukuoka'nın doğal tarım bostanı. Bir noktadan sonra zaten ilgilenmiyorsanız doğal tarım bostanı oluyor. Öyle. Dün biraz toplamıştım domates. Bugün kalanları toplayayım. Ya yanımda bir şey yoktu diye böyle tişörtü katlayıp topladım. Bakın işte şurada hastalığa maruz kalmışlar. Kelebek oluyor. Tırtıl oluyor, böcek oluyor. Bir şey oluyor yani, illaki oluyor. Öyle yiyor işte domatesimizi. Yani sıkıntı şu ki ilaçsız tarım yapmak istiyorsanız böyle açık bostan biraz zor oluyor işin açığı. Bizim deneyimlerimiz de sabit. O işte hep bahsedilen sebze yatakları, yükseltilmiş sebze yatakları önemli. Önem kazanıyor daha doğrusu. Hem daha rahat çalışma alanı, hem daha kontrol, daha steril bir toprak vesaire vesaire için. O yüzden imkanınız varsa, enerjiniz varsa, yani bu imkan maddi imkan değil, fiziksel <laughs> imkanlar diyelim. Enerjiniz varsa sebze yataklarıyla uğraşmak, sebze yataklarında bu iş yapmak daha kolay.
Çünkü hem sürekli gözünüzün önünde oluyor. Hem içerisinde çalışmak, işte çapa yapmak, işte varsa zararlar, onlarla mücadele etmek, işte budama yapmak vesaire vesaire daha kolay oluyor. Çünkü ona özel bir alan. Daha yüksek. Daha çalışabiliyorsunuz. Domates de bu kadar. Fasulyeler de var ama fasulyeleri Melda'ya bırakacağım. Çok seviyor. Yani tüketmeyi de çok sever o fasulyeyi. Bir de böyle dalından toplayıp yemek yapıp fasulye işte pişirmek, yemek çok daha başka bir his olsa gerek. Aynısı bu mısırlar için de geçerli. Ya bu mısırları közleyip yediğim günü hayal ediyorum. <laughs> Yani işte çoğu için böyle hiçbir önem arz etmeyen şeyler ama yani bizler için önemli bu durum. Kelebekler de uçuşuyor zaten. İşte durum bu. Şimdi biberlere bakacağım biraz. Varsa patlıcan. Patlıcanları tek tük alıp böyle yiyoruz. Kızartma yapıyoruz. Yazın güzel oluyor yoğurtlu <laughs> kızartma. O yüzden orada çok olmayabilir. Bizim bu biberlerde bir hatamız vardı. Farklı ırk biberleri hep böyle yan yana ektik. Farklı ırk ama aynı boy <laughs> diyeyim. Bu da böyle birbirleri arasında tozlaşmaya neden oldu. O yüzden mutant biberlerimiz var hep. Yani kapya biber görünümlü sivri biber, işte dolmalık biber görünümlü cin biber falan oluyor. Biz yaptık, siz yapmayın. Bir daha da yapmayız zaten. Biraz uzak ekmek lazım bu farklı tür biberleri. Bir de bahçede menemen mi yapsam? Bahçede menemen mi yapsam acaba ya? Çok <laughs> şu an şey oldum, yükseldim bu konuya. Biraz da yumurta alıp menemene ne dersiniz? Bence güzel olur. Ben bu konuyu bir düşüneyim. Sıcaklardan dolayı böyle çok sabah bir şey yiyesimiz olmuyor da. O yüzden düşüneyim, yoksa menemen asla düşünmem ve yaparım, yerim.
Tabii şimdi acıyla tatlıyı da yan yana ekince belli olmuyor <laughs> neyin ne olacağı. Ortalık çok bilinmezliklerle dolu bu hususta. Yani biberler konusunda özellikle bilinmezliğimiz çok fazla. Bir de bu arada şey var. Mutsuz gördüm sizi yazan çok var bir videomuzun altına. Evet, o videoda mutsuzduk zaten, bunu gizlemedik kimseden. Ama şimdi çok iyiyiz. İyiyiz yani. Emin olabilirsiniz buna. Bir de böyle yaptığımız, böyle verdiğimiz emeklerin karşılığını almaya başlayınca çok daha iyi oluyoruz. Sağ olun düşündüğünüz için bizi. Ayakkabı kutumuzdan çıkanlar herkesi şaşırttı. <laughs> Haber başlığı da atayım. Yani sabahki hasat bunu hak etmişti ya. Yani yapacak bir şey yok. Neyse, buraya kadar zaten göstereceğim. Fazlası. Sonra şimdilik kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.